Pişt lan Trabzon uyan lan. Ya bir gidin Allah için, zaten çok yorgunum, birkaç saat daha kestireceğim. Saatlerdir uyuyorsun zaten, uyan artık hadi. Tamam tamam siz gidin, ben birkaç dakikaya geleyim. Başlarım birkaç dakikana, uyan lan. Siz kimsiniz ve arkadaşlarıma ne yaptınız? Oğlum bu bizi tanıyamadı, yamyam sanıyor galiba. Beyler ne dersiniz, biraz eğlensek mi? Yazık lan, bu sefer yapmayalım. Şşt, şşt, Fenerbahçe sus bir dakika. Aa şey, arkadaşların neye benziyordu? Bir tanesi sarı lacivert, bir tanesi sarı kırmızı, bir tane de siyah beyazdı. He yani hepsini seviyorsun. Evet ama siyah beyaz olanı çok benzer. Yiyin lan şunu. Tamam Trabzon, şimdi şakayı bırakalım da bir tane kabile bulduk, bize çok iyi davrandılar. Adımın Trabzon olduğunu nereden biliyorsunuz? Şunu kabileye yem olarak mı götürsek? Ah Fenerbahçe senmişsin. Neden bu maskeleri taktınız? Dedim ya işte, bir tane kabile bulduk. Bize çok iyi davranıyorlar. Seni yem olarak gösterebilirdik ama vicdanım var diye böyle bir şey yapmadım. Lan başlarım sana da vicdanına daha. E bu dediğiniz kabile nerede? Şu biraz ileride, istersen gidelim. Tamam gidelim. Ama dur, önce senin maske takman lazım. E ben maske takmışım ki zaten. Hani nerede? Ben göremiyorum. Ona iyiyim dedim beyler ama iyi değildim. Bu da maske sayılmaz mı? Bak yamyamlığım tutacak, sonra seni yiyeceğim, hiç gerek yok bence. Şuna maskesini ver gidelim artık ya. Bak sana şunu aldık, nasıl? E yani iyi gibi duruyor, ver bakayım. Nasıl oldu beyler? Hmm, yarından itibaren yamyam olarak işe başla. Tamam şimdi gidelim beyler, adamları fazla beklettik. Oğlum bunlar bizi yiyecekmiş gibi bakıyor. Yok yemezler lan, zaten yeselerdi bizi yerlerdi. E bunların lideri kim? Şu baştaki kırmızılı olan. A şey efendim, ben biraz açım da. Az önce iki tane kuş avlamıştık, buyur. Oha kuşlara bak, bakın ne kadar büyükler. Aslında onlar bizim için atıştırmalık. Ben Fenerbahçe'yle o kadar ormanı gezdim. Niye bu kuşlara denk gelmedim? Sanki gelsen ne olacak, anca benim popoma... Hepiniz bu kadar mısınız? Başka kimse yok mu? Evet başka kimse yok, bu kadarız. Şey patron, onları ne zaman yiyeceğiz? Pardon, ağzımdan kaçırdım ya. <gasps> Beyler, beyler uyanın beyler. Lan yine ne oldu ya? Uyu uyu, sabah konuşuruz. Sabahımızın olacağını düşünmüyorum ama neyse. Lan yine ne oluyor oğlum? Ne bağırışıyorsunuz? Dur dur bir dakika, ben yaşıyor muyum şu an? Keşke seni o ayıya yem etseydim ya. Uyanın beyler, çok kötü bir kabus gördüm. Ne oldu? Fatih Terim'i Fenerbahçe'yle mi bastın? Adada Ümraniye vardı, yamyamlık falan yapıyordu. Yani şimdi bizi bunun için mi uyandırdın? Ben korkmaya başladım artık, lütfen buradan gidelim. Tamam tamam sakin ol, adada kimse yok, sadece biz varız. Aslında zaten bu korkunç ama değil gibi. Sakin ol oğlum, kabus işte, sabah uyanınca konuşuruz. Şey şey aranıza girebilir miyim? Bak Fenerbahçe, arkamı sana dayadım hani. Estağfurullah ya. Yıldızlar nasıl beyler? O kadar ağacın arasında nasıl yıldızlar görüyorsun? Uyumaya çalışıyorum da Beşiktaş şu yıldızlarını bir çeksen. Hemen de uykuya dalmış ya. Neyse iyi geceler beyler.